Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle yoldan çıkıp kaldırıma sürüklenen kamyon kırmızı ışıkta duran arabaya şans eseri çarpmadı. Ama o araç dışında ne varsa önüne gelen her şeyi yerden söktü. Dehşet anları ise başka bir araç kamerası tarafından kaydedildi.
Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği on sekiz tekerlekli kamyon yoluna çıkan ne varsa ezip geçti. Görüntü Güney Avustralya'da bir aracın arka kamerası tarafından kaydedildi. on sekiz tekerlekli kamyonun sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yoldan çıkıp kaldırıma doğru sürüklenen araç yoluna çıkan ağaçlara çarptı, direği yerinden söktü. Kavşağa geldiğinde ise kırmızı ışıkta duran bir araba ezilmekten son anda kurtuldu. Önüne gelen her şeyi ezip geçen kamyon bir eve çarparak durabildi. Yaşanan kazayı aracının arka kamerasıyla kaydeden sürücü, kamyon durduktan sonra şoförün yanına gittiğini söyledi.
Control, and he was coming right into me. So I put on the accelerator to get away, started crashing into him, and I then immediately pulled up, um, and then I ran back and helped the guy.
Sürücünün kabinden çıkmasına yardım ettim. Sanırım şoktaydı ve yüzünde biraz kan vardı. Sadece bayıldığını söyledi. Kamyondan gerçekten korkunç bir ses geliyordu ve hatta patlayabileceğini ve tutuşabileceğini düşündüm. Daha sonra kamyonun bir gaz borusuna çarptığını öğrendim.
Dehşet verici kazada yaralanan tek isimse kamyon sürücüsüydü.